Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eskişehir'e gidiyoruz maça.
Evet, bugün inşallah kazanacağız. Güzel bir Eskişehir turu sizleri bekliyor.
Evet, bizimle kalın. Genel bir çekim yapalım mı şöyle?
Tamam, hala çekiyor musun? Tamam, bence bu kadar yeter. Eskişehir'de görüşürüz.
Hadi bakayım.
Sen konuşmayacaksın herhalde, ben konuşayım mı? Evet arkadaşlar, şu an Eskişehir'e gelmiş bulunuyoruz.
Bir saatlik bir yolculuktan sonra
1,5 saat.
tam 1,5 oldu.
Yani Eskişehir'in de Ankara'dan kalın bir yanı yok. Gerçekten çok soğuk.
Evet. Şu an her yerim üşüyor.
Ve akşam biz 10'a kadar buradayız.
Evet. Bu arkadaşın sayesinde.
Ama güzel şehir, Allah var.
Allah var da.
Herkesin gelip görmesi gereken bir şey.
Evet. Göreceğiz.
Çıkışı bulamıyoruz. O değil, nereden çıkıyoruz?
Kalabalık nereden gidiyorsa oradan gidelim ya.
Şimdi rahat rahat bağırabiliriz.
Neden? <laughs>
Bak.
Cemaat geldik ama pek iç açıcı bir şeyle karşılaşmadık.
Niye?
Hava soğuk.
Ne bekliyorduk?
Karnımız aç. Aç karnına çay içiyoruz.
Yiyeceğiz. Tamam. Yiyeceğiz. Sabah sen kahvaltı yaptın mı?
Araya girmez. Hayır.
Tamam. Önce çay içeceksin, sonra yemeğini yiyeceksin işte.
Ben çay kullanmayan bir insanım ya.
Kahve mi istiyorsun? Söyleyeyim. <laughs>
Neyse. Sırf bu arkadaş için katlanıyorum.
Beni çek şimdi. Arkadaşlar, böyle bir şehir yok. Gerçekten. Yani şekere bakar mısınız ya? Bakın buyurun. Şeker bile siyah kırmızı ya. Gerçekten çok güzel. İşte biz bu şehri bu yüzden seviyoruz.
Bu arada Ankaralıyız.
Evet, şu an çekiyor.
Şu
Çekiyor mu şu an?
Evet.
anda yayında mıyız?
Merhaba.
Şu anda yanındayız.
Seni de çek. Merhaba.
Evet, Eskişehirli arkadaşımız Kani Hakan da bizimle beraber.
<laughs> Merhaba ona merhaba kardeş. Başını yesin kardeş lan, ne Eskişehir'i? <laughs>
Şu an Eskişehir'deyiz.
Evet, şu anda Porsuk Çayı'nın yanında güzel bir yürüyüş yapıyoruz.
Evet. Medeniyetin başkenti.
Aynen.
Yalnız şu an beni çekmiyorsun.
Yo, çekiyorum, sen merak etme.
Bakayım.
Benim bildiğim kameraman konuşmaz.
Öyle mi yapak?
Kameramana bakıyorum oğlum. Böyle kameraman mı olur?
<laughs> Eli cebinde geziyor.
Sen bıraksana ya. Kapat kapat, çekmeyin çekmeyin.
Biraz da kendimi çekeyim ya. Evet arkadaşlar, şu an kendimi inşallah çekiyorumdur.
Bakayım.
Çekiyorsun.
Çekiyor çekiyor. Sadece kendini çekiyor. <laughs>
Evet, Porsuk Çayı görüyorsunuz.
Çekiyor çekiyor. Evet arkadaşlar.
Görüyor musunuz gerçekten?
Alapo biraz da sen çek. Nasıl YouTube?
Yok.
Lan nasıl yok?
Neresinin Ankara'dan farkı yok.
Allah Allah.
Ankara'da göl mü var ama? <laughs> YouTuber'ımıza veriyorsun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz onu bilmiyoruz.
Hep sonra
Estor'a gidiyoruz.
Estor.
ne gidiyoruz bilmiyoruz.
Ankara'dan geldiğimiz için biraz alışveriş yapacağız.
Evet.
Evet, Ankara'dan geldiler.
Yapacak arkadaş daha doğrusu.
Bunlar Ankara'da kardeş.
Ankara bebesiyiz kardeş. Ankara'dan geldik.
SS aşkına döndük şaşkına.
Portakal soyulur mu?
Tık tık tık. <laughs>
Burada yapmasak onu. <laughs>
Burada sakın. YouTuber'lığın sonunu getireceksin adam.
Vallahi billahi. İlk Ankara dışı vlogumda beni pert ettirecek.
Ankara'da YouTuber adam. Tarihi köprümüzden geçiyor.
Evet, şimdi tarihi köprümüze fotoğraf da çekelim.
Tarihi köprü.
Hadi geç çekeyim ben.
Onu çek.
Ve tarihi köprüden geçiyoruz.
Gel Apo. Şu an hem fotoğraf çekiniyoruz hem çek.
Bir de ben çekeyim.
Evet.
Okey. Let's go. Go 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 go. Bir de beni tek çekti.
Face atacağım, çek.
Hayır.
Çok güzel poz veriyorsun.
Öyle yaparım.
Harikalar yaratıyorsun.
Gönder. Hemen durum yap.
<laughs> Gördüğünüz gibi herkese ses.
Herkese ne bekliyordun kardeş?
<laughs>
Burası her yer değil.
Biz de her yer burası.
Buraya gelen bilir.
Gelmeye kendi bilir. <laughs>
Burası her yer değil. Buraya gelen bilir. Burası Eskişehir. Evet, stada doğru yürüyoruz.
Eski kadar.
Eski stada doğru. Eski stada doğru.
İlk durağımız orası. <laughs> İkincisine maç başlamadan önce de diğerine gitmeyi planlıyorum.
Yok, ikinci durağımız stad.
İşte
Stadın yanında o da zaten stadı o fark. Bilirsiniz belki.
yalnız bir kalabalık yok lan. Bomboş ama.
Burada çok kalabalık yok zaten.
Neden?
Kızılay gibi bir yer mi sandın?
Evet, öyle bir şey bekliyordum ben.
Götüreyim sana.
<laughs>
Şey kanka. Fazla. Yani ben ne dedim biraz önce, bir cümle kurdum.
Nerede bokluk ama çokluk orada bokluk var.
Tamam, biz burada izleyek maçı. Onlar buraya gelsin.
Dev ekranda, stadyumda
Onlar buraya gelsin oğlum. Olmaz mı?
olmaz.
Niye?
Öyle.
Yani senin bileti param ortaya çıkar.
22 lira 30'dan satma.
30 çok ama. 24 olsun.
25 olsun bari. Stadyum böyleyse neyini stadyum? Stadyumu çek, stadyumu. Köpek görünüyor.
Çekeyim de bir şey gözükmüyor ki.
Bak millet bilet alıyor burada. Yok. Soru yok. Rahat mı söylüyorsun?
Daha güzel olmuş. Daha güzel olmuş.
Şişim çek, çek, çek.
<laughs> Ya oğlum.
Millet geliyor diyor. Bir tane alacağım abi sana.
Maraton maç. Bedelini biliyor musun sen?
Ama daha iyi.
Gir gir içeri gir.
Bunlar çok.
İçeride de detay alalım. Gel.
Gidelim mi?
Şurada şu aşağıdakilere bakalım da içeri girelim.
Oğlum Eskişehir'de, Ankara'da seni döverler ama. Normalde dolaşma.
Nele?
Bunu Ankara Gücü döver bunu.
Yo, gizli giyiyor zaten. <laughs> Evde giyiyor, dışarı çıkınca çıkartıyor.
Evet.
Halı sahaya giderken giyiyor arada. O kadar. <laughs> Ha.
Aa, öp başına koy, öp başına koy.
Alacaksın onu Yusuf, düşürme. <laughs>
Bir small var.
Bence içeri girelim Yusuf.
Ne yapalım?
Hep güzel kızlar çıkıyor.
Bunu alayım mı lan?
Güzelmiş lan. Bakayım bir. Bakayım mı?
Bunu siyahını al.
Çok sade ya.
Bir yana al, aynen. Eskişehir oley. Kanka gel bak ne güzel çek.
La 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 benim de şey. <laughs> Oo iyi.
Ne güzel çekmemiş miyim ha?
Gördüğünüz gibi sonunda stada varabildik.
Hamle mi? Ha.
Kırmızı, siyah, kırmızı, siyah.
Ya.
Ziya! Yürü.
Hadi gelin arkadaşlar. Burası tarihi Eskişehir stadyumumuz.
Gördüğünüz gibi hava yağmurlu.
Ananın amı.
<laughs>
Küfür yok, küfür yok.
Çocuklar izliyor bunu.
Yok beyler, yok.
<laughs>
Çok soğuk.
Kanka şurada bir şey var bak. Oraya gidelim ha. Aklılar maklar var.
Bok mu var orada, ne var?
Ananı düşüyorduk işte.
<laughs> Olur, biz onu çok yaşıyoruz ya.
Bunlar kayıt altına alındı kanka. <laughs>
Siktir edin. Montajla at bunları at. <laughs>
<laughs>
Hayırlı işler. Kanka burası.
Stadı çektin mi stadı?
Ankara gücünü yuvalıyorlar ha, haberin olsun.
Alacaklar tabii.
Bir ömür yanımda bizi alacağım.
Yürü. Devam et. <laughs>
Kanka sen bu işi biliyorsun.
Çok soğuk lan.
Şampiyonluk çok uzak değil.
Burası çok esiyormuş.
Eskişehir.
Lan bilet bulsaydık maça girerdi ama.
Yeter ki sen yürekten oyna.
Bir soralım mı bilet millet var mı ya?
Buyurun abi, atkı ver, atkılar atkı.
Ne kadar abi attılar?
Buyurun abi, 10 lira abi. Şöyle güzel bir atkı vereyim biraz daha şöyle.
Ya bilet bulabilir miyiz biz burada?
Var abi, bilet var ya.
Passolig. Allah Allah.
Ha, passolig yok. Tek seferlik veriyorlar herhalde. Tam bilmiyorum ama olabilir.
Abi alsana mısın ya?
Tak bakalım abi.
Şuradan bilet bakayım da ona göre geleyim ben ya.
Tamam abi.
Abi. Bulursam abi.
Ya tak bir tane boynuna be abi.
Abi.
Alsan da Allah Allah. Bunlar ne kadar abi? 10 lira abi.
Al abi. Hadi tamam. Gelin gelin şuradan bir tane şey bulalım ya. Bunu değil. Hadi gel.
Buyur başlayalım.
Hadi gel sus. Belki bilet buluruz oğlum ya. Bilet bulursak ben de girerim ya.
Millet içeri girdik. <laughs> Stadın içindeyiz şu an.
Kameraya da aldılar.
<laughs> Kamerayı aldık içeri.
Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Acayip heyecanlıyım. İlk kez stada geldim. <laughs> Bu kadar mıydı la okutma? Vay be.
Şimdi hazır mısınız?
I know 127. <laughs>
Atmosfer dediğim böyle olur.
Vay yavrum vay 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 vay.
Çek çek. Oraya çek.
Dur lan.
Şampiyon. Kanka yerimiz kaç?
D P'ydi herhalde la, bir baksana.
Üçlü de.
4.
Bırak he.
P nerede?
Bırak abi.
Hani la?
Aha bura şura.
Şura mı? Yürü.
Buradan izlemeyelim ya. Şu öne geçelim gel.
Oğlum koltuk sırasına göre oturmuyor mu?
Fark etmiyor herhalde o ya.
Fark eder lan.
Pardon. Şey, sıra fark eder mi ya? Yok abi. Yok yok. Şöyle geçelim mi?
Yürü geçin.
Böyle iyi gibi kanka ya.
Tamam. Süper. Otur.
Fotoğrafımı çekeceksin bir de. İşte. Evet sayın seyirciler, işte görüyorsun muhabbet. Ne diyeyim kardeş?
Sen tribün daha iyi, milliler <laughs> yıldız oldu.
Dalga
Neyi? Tabela mı?
Allah belanı vermesin.
Bu kadar.
Çekiyor.
Arkadaşlar şu an Sincan'a gelmiş bulunmaktayız.
Yolun sonuna yaklaştık. Evime kavuşacağım artık.
Son 15 dakikamız kaldı.
Yolculuk nasıldı?
Yolculuk gayet güzeldi. Gerçekten. Biraz hava şartları sıkıntıydı.
Çok uykum var.
O da bizim şansımıza olsun.
We are you about to arrive at Sincan?
Sincan.
Niye at demiş Sincan'a? Station. Station.
O stasyon.
Onur stasyonun anlamını bilmiyorum Onur. Hala bilmiyorum.
O stasyon diye okunmaz.
Station.
Station.
Station mı? Station fazla olur.
Ne? He?
Ne?
Next station. Station diye okunur.
Station. Bunu tartışalım.
Tartışalım hadi.
Alt.
Sabaha kadar tartışalım.
Tamam. Altta yorum olarak at. Atın hadi.
Atın.
Atsana abi.
Dava.
Neyse inince görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Allah'a şükür bitirdik.
Yorulduk. Gerçekten yorulduk ya.
Uykumuz da var.
Yarın da erken kalkacağız.
Evet.
Çalışacağız.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Kanalıma abone olun. Bay bay.